Hepinize selam arkadaşlar. Bu benim kanalımda paylaştığım ikinci uzun videom ve ilk birinci sesimi göstererek paylaştığım videom olacak. Bu yüzden gerçekten çok heyecanlıyım. Bugünkü videomu tek çekmiyorum arkadaşlar. Yanımda bir konuğum var. Konuğum sizlerin arasından arkadaşlar. Arkadaşlar buradan Puding çevrimçiymiş. Şu anki takipçim, yani çekeceğim video konusu Pudingle ilgili. Yani Puding yok ama Puding de benim aşırı sevdiğim bir takipçim. Bana sürekli edit yapıyor. Çok seviyorum Puding'i de. Buradan bahsetmek istedim. <laughs> Evet arkadaşlar, işte takipçim. Bir saniye, <laughs> yanımıza biraz kişiler ışınlandı. Evet, yanımdaki takipçim Diva Queen. Merhaba Diva. Merhaba Diva Queen.
Merhaba abla.
Merhaba, evet. Bugün Diva Queen'le birlikteyiz. Yani Diva ile birlikteyiz değil mi? Diva buradan kendi ismini söylemek istemediği için ona kendi karakterin ismiyle hitap edeceğiz. Ben de kendi ismimi söylemiyorum gerçi. Çok bir farklılık yok aslında aramızda. Bugünkü video konumuzu Divacığım söylemek ister misin?
Evet, Darling ablamın evini geziyoruz bugün.
Evet. Yeni ev aldım arkadaşlar. Sanırım bunun videosu bir iki güne gelecek ya da belki de şu an yüklenmiştir. Tam emin değilim bundan. Evet, o zaman hemen şimdi evime ışınlanalım. Aslında buradan da gelecek shorts'un birazcık spoilerını vermiş olduk bile Divacığım. O zaman hemen şimdi evime girelim.
Peki abla.
Arkadaşlar şu anda Diva ile olan Zoom'umuzdan sesini kapattım. Size çok önemli bir haberim var. Evimde Diva için de ayrı bir yer yaptım. Yani Diva ile sanki birlikte yaşıyormuşuz gibi onun odası, lavabosu, her yeri var benim evimde. Şimdi siz de birlikte göreceksiniz. Hemen Diva şüphelenmeden ben de hemen Zoom'dan sesimi açıp yanına gitmem lazım. Arkadaşlar buradan da küçük bir reklam arası hemen vermek istiyorum sizlere. Diva Queen'in de YouTube kanalı var arkadaşlar. Fearless X konuşamadım. Fearless X'de şuraya veya şuraya bir yere gelir kanal zaten. O da kendi kanalında sizlere şöyle göstereyim. Vanilya ayıcık verecek arkadaşlar. Eğer çekilişine katılmak istiyorsanız onun ve benim kanalıma abone olup Fearless X'de kanalında son videosuna çekilişe katılıyorum yorum yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Short videosuna yazmanız gerekiyor bu arada. Evet, küçük bir bilgilendirmeydi bu da. Evet, o zaman gezelim Divacım. Başlıyoruz.
Olur.
Evimin ilk girişinde iki tane konfeti var ve burada ben varım tabii ki de. Çünkü ben. <laughs> Çünkü ben. Burada Kuromi ve Sanrio hayran olduğum için bir sürü evin içerisinde bu oyuncaklardan var. Evet. Burada da Divacım seninle birlikte belki parti yapmak isteriz diye böyle bir yer koydum. Evet. O zaman şimdi bu taraftan gezmeye başlayalım ilk odayı.
Peki abla.
Burada iki tane pet yatağı var. Acaba neden? Anladınız siz.
Lazım olur.
<laughs> Evet. <laughs> Burası benim odam. Evet, odam birazcık boş olabilir ama eve daha yeni taşındım sonuçta arkadaşlar. Param öyle benim de altın gibi yağmıyor gökten.
Abla, her yerde sen varsın.
Evet, çünkü neden olmasın? Sürekli bedava çarktan bana bu çıktığı için evin her yerini kullanmak istedim ben de.
Abla, özel üstüm sana.
Bu özel üstüm. Evet, birazcık çirkin bir özel üstüm.
Tamam. Bunu oyun oynayarak kazanmıştım. O yüzden koymak istedim. Belki odayla uyum olur diye. Odamda genel olarak mor temasını ağırlıkta kullanmak istedim. Ve bu şekilde odamı umarım beğenmişsinizdir. Kız kalk yatağımdan.
Çok beğendim.
<laughs> Tamam.
Ben senin yatağına mı oturdum? Aa, görmemişim.
Yatıyorsun. <laughs> Tamam.
Benim internetim biraz şey oldu.
Evet. O zaman şimdi bu odadan çıkabiliriz. Ve şimdi hemen benim odamın yanındaki odayı açalım. Ve evet, burası da bir mutfak. Evet.
Abla neden bu kadar çok?
Bunu şimdi tezgah olarak düşünün. Çünkü tezgah yok. Admincim oyuna tezgah getirmemiş arkadaşlar. Bu arada şöyle de bir bug yaptım buraya. Mesela bak, bu tarafa geçtiğin zaman iki tane ben varım. Bu tarafa geçtiğin zaman bir tane ben varım.
Aa, görüyorum.
Fotoğrafta. Görüyor musunuz? İki fotoğrafı iç içe geçirdim. Ve böyle bir şey oldu. Evet, mutfağım da bu şekilde.
3 tane gibi gözüküyor.
Evet. Burada bunları tezgah olarak sayarsak biraz daha güzel gözükebilir aslında. Çünkü ocaklardan oluşan bir <laughs> yer gibi oldu. Ocak odası.
Abla her yerde Kuromi'yi kullanmışsın.
Evet, çünkü ben bir Sanrio hayranıyım. Ve bu şekilde burada da yemek yeri var. Neden masanın üstüne çıktıysam ben de. Hadi bacım, buradan da çıkalım. Ve bir yandaki odaya geçelim. Pışu pışu efektleri çok iyi. Ve evet, burada bir sürpriz oda var.
Ne?
Yani bir sürpriz oda burası.
Wow. Burada 2 tane oda var.
Tırım.
Bu misafirler için mi?
Bu oda senin için Diva. Ben bu evimi ikimiz için de yaptım.
Ha, abla çok teşekkür ederim.
Bu oda, yani bu evi ikimiz için yaptım. Sen de yatağında yatıp uyurken beni izleyebilirsin.
Abla çok güzel, çok teşekkür ederim.
Rica ederim ve bu sıcaklarda erimemen için de seni düşünüp buraya bir vantilatör koydum.
Abla peki benim odamda niye hala sen varsın?
Beni izle diye işte uyurken falan da ben olayım diye.
Tamam.
Evet, şimdi bir hemen senin yanındaki odaya geçelim. Burası senin için özel bir mutfak değil. Çünkü mutfağımız ortak. Burası bir sürpriz oda. Açayım mı açmayayım mı? Açayım mı açmayayım mı?
Aç aç hadi.
Tamam, açtım. Ve burası bir oyuncak odası.
Oo.
Arkadaşlar bu kaydırağı kullanın. Kullan Diva bu kaydırağı. Buna 35 elmas verdim. 25 elmas mıydı? Öyle bir şeydi.
Abla çok teşekkür ederim. Burası ortak mı?
Evet. Burada mesela oyunlar oynayıp buradaki oyuncaklardan veya şuradaki şeylerden kazanabiliyorsunuz. Öyle de bir şey yapmak istedim. Ve bu şekilde hemen bir üst kata çık.
Abla bu arada sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim, kapıya sıkıştım.
Bak gelemedim.
Evet, hemen bir üst kata çıkalım o zaman arkadaşlar.
Peki.
Çıkalım çıkalım çıkalım. Ve çıktık. Evet, çıktık bu şekilde. Üst katta çok boş kaldığı için buralara...
Abla ben bu duvar temalarını çok sevdim. Çok güzel olmuş.
Evet, bence de aşırı cool gözüküyor ve Sanrio hayranı olduğunu da belli ediyor.
Peki buradan neden baloncuklar çıkıyor? Mor bir şey var.
Orası sürpriz oda değil aslında ama gel şimdi ilk burası. Burada koltuklar var. YouTuber olduğumu belli eden YouTuber paketinde gelen koltuklardan var burada.
Abla ben de YouTuber'ım.
Evet, sen de YouTuber'sın. Tamam, en büyük YouTuber sensin. <laughs> Burada da
Abla öyle deme, benim abonelerim çok az.
İroni yaptım. Şimdi burası da boş kaldığı için yine pist aldım buraya. Pist çok iyi. Burada bir lavabomuz var.
Neredesin?
Buradayım.
Labubu mu?
Lavabomuz var. Lavabomuz var.
Güzel mi?
Konuşamıyorum. Burası senin banyon.
Neresi?
Sıkıştım.
Burası mı?
Evet.
Abla çok teşekkür ederim her şey için.
Burası da benim banyom.
Burası
Ama
gördüm ama.
sürpriz yerleri. Her neyse, en azından videoda gözükmedi. <laughs> Ve burası da benim banyom. Zaten ikimizin banyosu da aynı aslında. Girmene gerek yok. İkimizin banyosu da aynı. Kapıyı yüzüne kapattım. <laughs> Seni kapattım buraya, tamam. Gel.
Nereye?
Şimdi odaya gidelim. Tamam. Fark etmez.
Abla burası ortak salon mu? Bir sürü koltuk var çünkü.
Evet, salonumuz çok boş. Evet, burada bir sürü koltuk var ve duvarlar biraz boş.
Bir şey olmaz abla ya. Sonra zaten koyarsın.
Evet, ben sonradan eve alışmaya çalışacağım.
Çok güzel abla.
Evet. Şimdi senin tarafındaki yani ortak alana geçiyoruz.
Peki abla.
Buradaki alanı gerçekten hepiniz çok beğeneceksiniz. Diva ile bu arada daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olun ve burası da bizim Diva ile video çekme alanımız. Sıkıştım bir saniye. Bir sürü...
Abla peki bir şey soracağım. Diğer şey, ayaklarım çıkıyor.
Evet, onu ayarlayamadım maalesef. Masayı yükseltsem kötü gözükecekti. İdare et artık. Burada da bir sürü ışıklandırmamız var arkadaşlar.
Tamam.
Bu şekilde burası da video çekme köşemiz.
Abla peki bir şey soracağım.
Evet.
Bir gelir misin?
Geliyorum.
Şu ortadaki şeyler ne için bu YouTuber koltukları?
Oturmak için.
Ha, ben orada video çekeceğiz sandım.
<laughs> Hayır. Yani ben kaliteli iş yaparım. Ve şimdi hemen gel bu taraftayım. Gel bu tarafa.
Nerede?
Gel. Buradayım. Şimdi hemen buranın bir üst katına çıkıyoruz. Burayı ben beğendim.
Abla burası kaç katlı?
<laughs> Burası da futbol sahamız.
Oha!
Arkadaşlar lütfen bana şu konuda yardım edin. Bu futbol sahasına ben nereden top koyacağım? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Top yok.
Abla burada top var.
Ama oynanmıyor ki bunlarla.
Ha.
Ve burada
Zaten bunlar şey.
da 10 tane bizi izlemek için koltuklar var. Ve evet arkadaşlar, bu şekilde de burada seyircilerin oturabilmesi için 10 tane koltuk var. Ve hemen şimdi senin tarafındaki üst kata çıkalım. Hemen uçuyoruz. Ve burada mükemmel bir yer var. Boşluk. Boşluk. Çünkü adminin mükemmel ötesi bug'ları yüzünden, inşallah bu video yasaklanmaz. Canım adminin yüzünden buraya bir parkur yapacaktım ama ya mesela şu duvarlardan eklenmiyor arkadaşlar. Nedense eklenmiyor. Tavan çok kısaymış. O yüzden koyamadım vallahi ben de. Burası da boşluk oldu işte. Çimen, bayır, çayır. Böyle oturursunuz işte.
Piknik yaparız artık abla.
Evet, piknik yaparız. Ve benim evim bu şekilde. Hemen bir dışarı çıkalım. Ve evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.